Ve karşınızda Mi Robot Vakum Mop iki Ultra. Buyurun. Çok uzun araştırmalar, yorumlar, onlarca video, onlarca yoruma baktıktan sonra Mi serisinin Vacuum Mop Ultra'yı almaya karar verdik. Bu ürünü neden tercih ettim? Çünkü emiş gücü piyasanın en yükseklerinden bir tanesi. Aslında Roborock'un S yedi modelinde beş bin dört yüz mü beş bin yedi yüz Pascal ve elli altı watt motor gücü olan bir modelini buldum. O niyetle gittim aslında. İki modelle alakalı işte yine Xiaomi'nin Vacuum Mop Pro'su için gittim. İki modeli arasında e, kararsız kalmıştım ama Mi mağazasına gidince ve MediaMarkt'a gidince oradakiler dediler ki abi e, özellikle Roborock'un maalesef beş bin küsür paskallık emiş gücüne sahip ürünü yok. Bunu ithalatçı garantili e, firmalar getiriyor. Resmi distribütör bunu getirmiyor. E, o yüzden de bu üründen vazgeçtim. Çünkü satış sonrası hizmet benim için çok önemli. E, bir ürüne para veriyorsunuz. E, bir yerine bir sıkıntı olduğunda ya da bir destek almanız gerektiğinde sıkıntı yaşadıktan sonra o ürün isterse altın olsun benim için gözümde beş para etmez. O yüzden onu eledim ve üç model, şimdi birazdan göstereceğim üç model arasında kaldım ama sonuçta bunu tercih ettim dostlar. Onlar da şunlar. Dreambot L on Pro. Yine Mi'nin e, Vacuum Mop e, Pro Ultra'sı, e, Vacuum Mop e, Pro'nun arasında kaldım Roborock'u eledikten sonra. İçlerinde en pahalı olan da Xiaomi'nin Ultra e, modeli. E, bakın zaten fiyat da e, Dream sekiz bin iki yüz iken Xiaomi Ultra sekiz bin sekiz yüz doksan. Aslında içime yatan rengiyle uzun zamandır araştırdığım e, Mop iki e, Pro aslında fiyat anlamında da hep anlamda bana iyi gelmişti ama akıllı robot süpürgede benim için önemli olan e, konulardan bir tanesi motor gücü ve paskalıydı. E, hemen şöyle baktığımız zaman Dream'de e, dört bin Pascal, e, Ultra'da e, dört bin Pascal, Pro'da üç bin Pascal'ı görüyoruz. O yüzden yani Pro'dan vazgeçtim. O yüzden Ultra'ya geçtim. Aslında Ultra ile Dream'in arasında hemen hemen çok fazla bir fark yok. Bakarsanız bataryası da aynıymış. Çalışma kapasitesini falan yazıyor zaten. üç aşağı beş yukarı e, özellikleri aynı. Dream'de kamera e, varken Ultra'da da T O F sensörü var. T O F sensörü biraz daha gelişmiş. Lidar'dan artı olarak üç D tarama yaparak e, önünde hem kablo hem de bir nesne olduğu zaman otomatikmen algılayan sistemi var. Hemen hemen şeyle, kamerayla E, T O F üç aşağı beş yukarı aynı. E, bataryalar aynı zaten. Süpürme, mop e, her üçünde de var. Mobil uygulamaları üç aşağı beş yukarı aynı.
Dediğim gibi haritalama özelliği üç D SLAM varken lazer ve kamera kullanıyor Dreame Mop. Ee, diğer işte birçok özelliği üç aşağı beş yukarı Dreame'le hemen hemen aynı. Ee, toz kapasiteleri falan biraz daha Dreame yüksek. Ee, yine su haznesi de birazcık yüksek. Yani as Pro'yu, e, Mi'nin o ikisini, e, iki Pro'yu e, direktmen eledim. Dreame'le şeyin arasında kaldım. Ultra'yla e, arasında kaldım. Ve e, Ultra'yı seçmemdeki sebep de Mi firmasının Türkiye'de hem e, internet sitesi olması hem mağazaların olması, oturmuş kendini ispatlamış bir firma olmasından dolayı e, Mi ürününü tercih ettim. E, zaten Mi mağazasındaki çocuk da orada hem Dreame de vardı hem de Mi'nin işte Ultra'sı da vardı. Her ikisinde vardı. Abi dedi sen bunu al. Zaten gönlüm de o taraftaydı. Mi'yi aldık. Şu anki gün, yani şu tarihteki güncel fiyatı on bin iki yüz on bin üç yüz lira e, gibi bir fiyata sahip arkadaşlar. Şimdi bu tip ürünleri seçerken evinizin genişliği, evinizde kedi köpek besleyip beslememeniz ve bütçeniz, bunlar hep birlikte harmanlayıp ona göre bir ürün seçmenizde fayda var. Zaten her mağazaya gittiğinizde bu sorular size firma, eğer internetten satın almayacaksanız bu sorular soracaktır. Size en uygun cihazı vermeye çalışacaktır. Ama benim nacizane ta- tavsiyem motor gücünün yüksek olması ve emiş gücünün güçlü olması. Yani benim için önemli olan, yani aslında sizin için de önemli olan mevzuların bu olması lazım ama tamamen bu işler bütçeyle de alakalı. Bir de boşaltma istasyonuna uyumlu bir alet bu. Boşaltma istasyonunu isterseniz ekstra da üç dört lira verip e, alabilirsiniz. Boşaltma istasyonuna gerek var mı sorusunu yanıtlayayım benim fikrimce. Şimdi ben bu zamana kadar eskiden böyle itmeli, şöyle geniş uzun saplı ayakta durduğunuz itmeli bir gırgırlar vardı. E, fotoğrafını e, bulursam ekleyeyim. Onları kullanmış biri olarak. Ardına yine Arzum'un e, böyle elektrik şeyli şarjlı böyle gırgırları vardı. Onları kullanan biri olarak aslında ben bunların çok sıkıntılı aletler olduğunu, işte kıldan tüyden problem yaşayan aletler olduğunu bildiğim için aslında uzun müddet biraz da direndim aslında. Ama günümüzde artık her evde mutlaka olması gerekir. Yorumların bir tanesinde şunu gördüm. Bazılarınızın evinde e, kablosuz internet e, olmayabilir. Kablosuz internet olmadan bu cihazları uygulamaya e, bağlayamazsınız. Uygulamayla çalıştıramazsınız. Seçerken, ürün seçerken de eğer evinizde Wi-Fi internet yoksa e, bazı e, ürünler e, işte uzaktan kumandalı olan modeller falan var. Ona göre de tercih yapmanızda bence fayda var arkadaşlar. Şimdi kutumuzun üzerinde bakın lidar ve sensöründen bahsetmiş, objeleri görüp üzerinden atladığından bahsetmiş. dört bin Pascal çekiş gücünden, beş bin iki yüz bataryadan, boşaltma istasyonu olduğundan bahsetmiş. O bahsettiğim, bahsettiği sensör lidar sensörü ve bahsettiği sensör de ön tarafında bulunuyor. Ürün Mi Store mağazasından alınmış. Orijinal hologram, hologramı olan Bir ürün. Ürünümüzü şöyle bir açalım. Şimdi aslında demin bir konuyu bir yere bağlayacaktım. Boşaltma haznesi olayını anlatacaktım size. Boşaltma haznesi olayına gerek var mı? E, hani dedim ya e, biz itmeli gırgır kullandık, Arzu materyali ürünleri vardı, onları kullandık falan. Yani ben bunların çalışma yapısını, içinin bakımını, tamirini yıllarca uğraştım. Baktım en son onlardan vazgeçmiştim çünkü çok batarya problemi oluyordu, içine kıl tüy sıkışıyordu vesaire vesaire. Yani gerçekten zahmetliydi. Onu uğraşmıyorduk, bir köşeye attık. E, öyle hala da atmadık. E, yani çöpe hurdaya atmadık, hala da duruyor aslında. Şimdi e, boşaltma haznesine bence gerek yok. Her halükarda bu makineye e, belirli aralıklarla işte her gün kullanım durumuna göre e, altının fırçasını söküp e, kılını, tüyünü, pisliğini mutlaka e, bir bakımdan temizlikten geçirmeniz lazım ki alet düzgün çalışabilsin. Maalesef bu aletler kıl, tüyü etrafına fazla sarar, sürekli uğraşmanız gerekir. O yüzden ya bu cihaza uğraşacaksınız, bir de boşaltma haznesine uğraşacaksınız. E zaten bunu temizledikten sonra boşaltma haznesinin temizliğine ne gerek var? Bunu temizledikten sonra zaten boşaltma haznesi bence gereksiz dört beş bin lira vermeye gerek yok. Onun yerine e, biraz daha koyup ikinci bir cihaz eşinize, dostunuza, ananıza, babanıza, neyse işte kime kime ise ikinci bir cihaz alabilirsiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Hemen cihazımızı açalım. E, birazcık fazla uzattım sözü çünkü yaşadığım tecrübeleri sizinle paylaşmak istiyorum ki siz de ona göre karar verip e, en doğru cihazı alın diye dostlar. Şimdi ürün şöyle kalınca e, bu kullanma kılavuzuyla geliyor. Artık bence bu e, kağıtlara dünyanın parasını e, firmalar yatırmasına gerek yok. Aynı zamanda ağaçlarımızı da e, kesmelerine gerek yok. Bence o kitapçıklardan kurtulmaları lazım diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet, cihaz şöyle bir poşetin içinden gelmiş. Bunun iki rengi var. Bir tane siyah, bir tane de bunun gibi gri e, füme renginde geliyor. E, kutunun içinde başka ne var? Evet, şöyle bir kutu çıktı. Kutunun içinde bakalım ne var. E, bu firmalar böyle bu kutu yapmaları böyle çok enteresan. E, bu kutuyu bir daha geri toplamaya kalktığınızda e, geri eskisi gibi, orijinali gibi toplayamıyorsunuz. Güzel kaliteli bir şarj istasyonu kablosu ver ve e, şarj istasyonu şöyle siyah. Aslında biz beyaz istiyorduk çünkü tozdan her defasında uğraşmayalım, kendini belli etmesin diye. Yine e, bu da Evet. Mopu. Şu da temizleme fırçası. Temizleme fırçasının şöyle bir güzel e, tarafı var. E, bakın bir tarafına bıçak yapmışlar. Şöyle göstereyim. Kılları böyle alıp şu bıçak haznesiyle de kesebiliyorsunuz. Bu da e, ayrı bir güzel olmuş. Mop. E, mopun kalitesi evet gerçekten güzel. Takıp çıkarması da yanılmıyorsam şöyle yana kaydırıp çıkarıyorsunuz arkadaşlar mopunu. Bunun yedek parçalarını bolca e, internetten ya da Mi Store'den satın alabilirsiniz. Bakın su, yanılmıyorsam su doldurma yeri de şurası arkadaşlar. Buraya suyunu doldurup e, şunlar da elektrik aktarım e, noktaları, ona göre akıllı e, su bırakma teknolojisine sahip olduğunu da e, hatırlatmamda fayda var arkadaşlar. Son olarak da içinden fırçası çıkıyor. Evet, kutunun içinden çıkan malzemeler bunlar. Hemen hemen bütün cihazlar üç aşağı beş yukarı e, aynı. Şu e, talimatı var şu şekilde. Bakın şöyle şuradaki tırnağı bastırdığınız zaman e, cihaz e, şu tırnaklardan kurtuluyor. E, çöp boşaltma haznesi, toz haznesi biliyorsunuz arkadaşlar beş yüz elli mililitrelik bir toz haznesi var ve tozu boşaltılan kısımda burası. HEPA filtresi var. Şöyle yıkanabilir olduğundan bahsediyorlar ama e, ister yıkayın ister e, elektrik süpürgesi çekin. Bir de burada ince böyle sinek teline benzer çok daha e, ince ekstra bir daha filtresi var. Bakın şeye geçtiği yerlerde aradan hava sızıntısı ve toz sızıntısı olmasın diye e, güzelce de silikon conta koymuşlar. Yani e, aynısı buralarda da var. Gerçekten bunlar da güzel ayrı bir detay olmuş. Bakalım şuralarda var mı? Evet, bu HEPA filtrenin de ağız taraflarında ince silikon e, conta bulunuyor arkadaşlar. E, su haznesi de dediğim gibi iki yüz e, milim e, su alıyor. E, doldurup boşaltma yeri de az önce gösterdiğim gibi burası. Elektronik e, kontrol su damıtması için de e, iki tane artı eksi kablosu bulunuyor. Şimdi aletimizi yavaş yavaş e, kuralım. Gerçekten çok kaliteli, çok güzel bir e, kablosu varmış. Güzelce fişine taktım ve kaymasın diye de altında e, cihaz üzerine yanaşırken kaymasın diye de hatırı sayılır güzel bir kaydırmaz e, pet yapmışlar. Bu da gerçekten e, Xiaomi'ye yakışır bir şey olmuş. Bakın, bakın iyi güç uyguluyorum şöyle. Kaymıyor arkadaşlar. İnanılmaz e, keyifli olmuş. O da güzel olmuş. Şimdi e, cihazın diğer parçalarını toparlayalım. Kullanmadan önce şu tamponların arasında e, takozlar var. O iki tane takoz alalım.
Çöp haznesinin takılıp ve çıkarması gerçekten e, inanılmaz kolay. Bakın hemen takıp çıkarıyorsunuz. Hemen şu kısımda da e, Wi-Fi'nin ve cihazın resetleme e, düğüm şeyleri var. Bir kalem ucu gibi bir şeyle oradan resette atabiliyorsunuz. Lidar sensörünün burada olduğunu söylemeye gerek yok. Zaten herkes biliyor. Şurada e, bir adet e, güç tuşu, bir adet de home tuşu mevcut. Yine üç D lazer gözü de ön tarafta biliniyor. Cihazın ön tarafı bakın şöyle hareketli e, tamponu var. Yine e, yan tarafında ve e, alt taraflarında bakın şu, e, sensörleri, evet sensörleri bakın şurada ve şurada bir, iki, üç, dört tane sensörü buluyor. Şu kısımda e, bataryanın bataryanın şarj aldığı e, kısımlar. E, bu buralar zamanla e, tozlanabilir, belki üzerine işte bir şeyler dökülebilir, böyle temassızlığı sağlayacak şekilde bir şeyler dökülebilir. Zamanla bu sensörleri şuraların e, temiz olduğundan emin olmanız lazım. Kirli olduğu zamanlarda da e, aslında bunun yanına bir de şöyle fırça koysalar e, şu kısımların temizliği için e, güzelce şuralar temizleseler e, bence iyi olurmuş. O bir eksiklik olmuş. Böyle bir temizlik e, tarağı yapmışlar ama e, fırça da buralara bence istermiş arkadaşlar. Bu da üç yüz altmış dönebilen tekeri, e, altının e, ana, ana tekerleri, e, fırçası çıkarıp takmak çok basit. Kapağı var. Kapağını aldığınız zaman fırça bakın bu şekilde rahatlıkla yerinden çıkabiliyor. Bunun e, şu tarafı bakın şu köşeli kısmı, köşeli kısmı köşeli yere denk gelecek şekilde takmamız lazım arkadaşlar. Buraya bir de körüklü bir yapı koymuşlar ve şu, şu salınımı e, kurabilsin diye dediğim gibi köşeli kısım, köşeli kısmı gelecek ki oradan gücünü alabilsin diye bu köşeli kısmı evet heh, şöyle denk getirdik. Kapağımızı da şu kısımlar, yani şu bastırdığımız şu yaylı kısımlar var ya, yaylı kısımlar şu geniş yerlere gelecek. Şu tırnaklar da arka taraflara gelecek şekilde hemen kapağını böyle oturtuyoruz. iki dakikada e, işimiz halloluyor. Bakın şuralarda da yanılmıyorsam sensörler var. E, şu kısımlarda e, mopun e, oturduğu yuvalar arkadaşlar. Şimdi altında e, genel hatlarıyla bu şekilde. Bunun takılıp sökülmesi de çok basit. Yan taraflarında şöyle iki adet e, tuşu bulunuyor.
Takarken şu vaziyette şöyle yerine oturtuyorsunuz. Bakın şık diye oturuyor. Çıkarırken de bu şekilde çıkarıyoruz. Mobunun ön tarafları cırt cırtlı bir yapıya sahip. Şu arka kısımları ise geçmeli bir yapıya sahip. Bu şekilde rahatlıkla her iki tarafını da hem yanları hem de e, ortayı e, söküp takıp söküp yıkayıp yerine takabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi şunu da şöyle güzelce yerine yerleştirelim. En son e, döner fırçamızı da bakın bu da şöyle bir yapıya sahip. Evet, şık diye bu da oturdu. Zaman zaman bunların altlarına e, toz, pislik, daha doğrusu kıl falan vesaire girer. E, fırçanın arasına da girer. E, bol bol bunları e, işte ne kadar sık e, kullanıyorsanız cihazı ona göre e, özellikle de kılın tüyün çok fazla e, olduğu evlerde sık sık yapmakta cihazın uzun ömürlü kullanılması açısından yapmakta var arkadaşlar. Şimdi e, bu yan fırçanın takılması çok basit ama çıkarması birazcık zor. Böyle lastikli bir yapıya sahip. Böyle ikisini üçünü birden şöyle tutarak hafiften sallayarak yerinden birazcık sert de olsa çıkıyor ama hani kıracağım diye endişelenmeyin. E, dengeli bir şekilde yukarıya doğru asıldığınızda bu cihaz e, bu fırça yerinden rahatlıkla çıkabiliyor ama tam ortasına denk getiremedim tabii. Evet, şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Uygulamasını e, kurmadan şöyle bir çalıştıralım bakalım. Ya Allah bismillah diyelim. Bakalım ne yapacak alet. <clears throat> Şarjı var mı vesairesi var mı onu da hiç bilmiyorum ama. Evet.
Turning on.
Hadi bakalım deli olan. Ele bir temizle bakalım. Hadi hadi temizlik yap. Bu arada yanılmıyorsam bir sesli e, komut özelliği de var. E, dolayısıyla sesli komutla da e, temizlik yaptırabiliyorsunuz. Türkçe dil desteği de e, yanılmıyorsam olması lazım. Şu anda kırmızı yanıyor. Ne demek istiyor? E, işin aslı çok ben de bilmiyorum ama şöyle bir araştıralım bakalım e, aleti e, içeriği temizlettirebilecek miyiz? Hatta şöyle yapalım. Evet, eve git diyelim.
Returning to the dock to charge.
Eve git diyelim. Bir yerini yanlış mı taktık? Yani normalden çok çok e, fazla ses yapıyor. Evet, nereye gidiyor? Şarj ünitesine gidiyor. Evet, lidar sensörünün döndüğünü de
The Vacuum mop and the phone are connected. Please return to the Xiaomi Home app and wait for the network connect.
Evet, görebilirsiniz ama altındaki fırça sesi yapıyor herhalde. Ona bir bakmamız lazım. Şarj ünitesine bir yanaşsın. Altının sesine, soluna ne ses yapıyor bir bakalım. Yani bu sesle e, evet şarj oluyor diyor.
Charging.
Tamam, e, bir araştıralım. Şimdi alet e, yerine gitti. Bu arada e, şeye, uygulamaya gölge olma Q R kod okutalım ve evet, uygulamasını cihaza evet, yükleyelim. Evet, Google Play'a yönlendirdi. İndiriyoruz arkadaşlar. Evet, aynı zamanda kullanım kılavuzunun içinde de aynı e, Q R kodu bulunuyor. Evet, Mi Home uygulaması. Hmm, ne diyelim?
Kabul et.
Kabul et diyelim.
Bunu da kabul et.
Kabul edelim. Evet, Türkiye kabul et. Evet, oturum açalım. Evet, şunu bunları girelim. Bizim hesabımız olmadığı için hesap oluştur bölümüne tıklıyoruz. Evet, gerekli bilgileri e, girelim. Evet, gerekli bilgileri girdik. İzin ver diyoruz. Evet, cihazı bağlamak için, sıfırlamak için şöyle basılı tutmamızı söylüyor. Cihazı telefona bağlayacağız arkadaşlar.
Waiting for the network setup.
Evet. Sıfırla diyelim. Evet arkadaşlar. Yani bunu kurması şeyleri, adımları takip ederek devam ediyorsunuz. Evinizi düzenleyin diyor. Bu gibi uygulama şeyleri tamam diyelim. Şarj ediliyor gözüküyor zaten. Şimdi başlat diyelim.
I'm starting the cleanup.
Evet. Şimdi alet birazdan temizliğe başlayacak. Şimdi burada e, halı püskülleriyle ilgili e, sıkıntı oluşturur mu diye e, endişemiz var. Oluşturuyor çünkü normal şartlarda. E, bakalım bu az önce biz halıyı şu şekilde kaldırıp burada bir duvar oluşturmuştuk. E, dolayısıyla halıya gitmemişti. Kablonun üzerinden geçme performansı da e, fena değil. Kablo gevşek olmasına rağmen halının üzerinden atladı geçti. Evet. Bakın o araya da girmeye çalıştı. Kablonun üzerinden aşacak mı? Onu gösterebilir miyim diye bakıyorum.
O ara ara evet. Demin geçti. Yani her halükarda zaten geçebilir. Çünkü yirmi milime kadar setlerden geçebiliyor. Gördüğünüz kablonun üzerinden geçiyor dostlar. Evet, en çok merak ettiğim yer püsküle dolanıp dolanmamasıydı. Evet, halının püskülüne dolanmadı.
Aa, aa, çok iyi.
Yani bu dolanmayacak anlamına da gelmez. Halıları e, yüksekliğini ayarlamamız lazım. Kanepelerin yüksekliğini ayarlamamız lazım. Halının e, püsküllerini kesmemiz lazım. E, tamamen evi e, bu deli olana, benim hanım deli kız diyor da ben deli olan diyorum. Bu deli olana göre ayarlamamız gerekecek dostlar.
Nereden gidiyor bu zahmet ya?
Evet. Temizlesin bakalım. Biz e, yani bununla ilgili e, iyice bu kullanalım. Sonuçlarla ilgili daha sonra size e, bilgi aktaracağız dostlar. Peki e, bence bu kadar yeter. Bayağı da uzun yaptık zaten. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.